Arkadaşlar bugün
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle saklambaç oynayacağız yanımda Aleyna ile beraber.
Evet. Merhaba.
Ve telefonu burada.
Merhaba Deki.
Hadi taş kağıt makasla başlayalım.
Bir dakika. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Selamünaleyküm. Taş kağıt makas. Kat kat kat. Ebesin canım benim.
Tamam. Çekil.
Say.
Ambel ambiye.
50'ye kadar sessiz. Şimdi saklanıyoruz. Babaanne Aleyna'ya benim yerimi söyleme. Ben saklanıyorum. Saklambaç oynuyoruz. Sahibi gibi dursun.
Davetiyem yolda kaldı galiba.
Geliyor olmalı.
Sokak defilesi fikri üstündeki Gülfem Sipahi gölgesinin parçalanmasını çok akıllıca. İyi hamle Gülru. Çok sevdim. Benim hafızalarımda.
Aramaya başladı.
Ama yetmez. Bugün de gölgenin altında kalmaya mahkumsun. Haftaya gerçek bir defile izlemek istersen mutlaka beklerim. Merak etme. Senin davetiyen yolda kaybolmaz.
Geliyor.
Sen de herkes gibi dışarı çıkamayacağım, köşene çekilip hizmetçinin kızı benimle uğraşacağım falan mı düşünüyordun? İlginç. Düşmanını dağıtmayı almışsın Gülru. Bak, seni de şaşırttım. Şaşırttın beni. Senden her şey, her şey beklersin ama beni bile şaşırttın.
Ege görüyorum.
Ah. Hadi git. Sobeledi mi?
Ha.
Hadi sayıyorum.
Sayacağım.
Şimdi Hakan Turabi'ye karşı.
Sesli.
Hazır.
Ben sesli saydım Ege.
Sesim 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 8, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Saklamıyor sağım, solum, önüm, arkam, çapım, solum, altım, üstüm. Ebe. İpucu bulma şimdi.
Birisi bir şey elledi. Bir şey kıpırdadı. Oy düşüyordum. Oyun oynuyoruz dedi. Pardon dedi. Kesin buralarda bir yerdedir. Şunu şöyle yapalım, korkutur falan. Şöyle. Kim var? Hiçbir şey. Hayır, burada kimse yok. Gördüm. Sobe.
Of ya. Abi güzel bir yere saklanacağım dedim. Şey gibi şey.
Arkadaşlar ikinci el. Dördüncü dakika oldu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Çekil.
Tamam sonra da saklanmayan ebe. Kelebek. Geliyorsun. Pardon baba. Ben bir yerde olduğunu biliyorum ama. Neyse. Geçelim. Ben Ege'nin nerede olduğunu biliyorum. Ege buraya geldi mi? Kesin buradadır.
Kapattım.
Ama şimdi kızacaklar. Lütfen oturun artık. Bu saklambaçı bitirin.
Başka yapmayın. Sor sor anne sor.
Tamam, son el.
Lütfen sor.
Tamam.
Son el.
Hemen bitiriyorsunuz. Çünkü şimdi bağırırlar, haklılar.
Tamam hala.
Gece vakti olmaz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 40, 41, 42, 43, 44, 47, 48, 49, 50. Saklanmayan saklanmayan arkadaşlar, saklanmayan eve. Terliklerimi çıkarttım arkadaşlar. Bak ödeşmiştik. Korkutacaksan ben burada değilim.
Oo, ışık korkuttu beni. Kimi otobüs burası kapalı burası. Hala burada mı? Evet burada.
Haydi çocuklar, tamam.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Saklambaç videomuzun sonundayız. Ve görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.